Almanca sertifika sınavlarına hazırlanmak istiyor ancak tam olarak nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Eğer durum böyleyse bu video tam size göre. Bu videoda sizlere Almanca sertifika sınavlarına hazırlanırken kullanabileceğiniz, hayatınızı kolaylaştırabilecek ipuçlarından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Dil sertifikasına neden ihtiyacımız var? Bence ilk önce bunu bir kararlaştırmamız gerekiyor. Eğer bir vatandaşlık başvurusunda bulunacaksak, kalıcı oturma vizesine başvuracaksak ya da bir üniversiteye başvuracaksak almamız gereken evraklar ve bunların seviyeleri değişiklik gösterebilir. Böyle bir durumda hangi seviyeye ihtiyaç var ve hangi sertifikalar kabul oluyor, bunları kontrol etmenizi tavsiye ederim. Eğer başvurmak istediğiniz kurumda birden fazla sertifika kabulü varsa böyle bir durumda sınavlar arasında bir tercih yapmanız gerekiyor. Böyle bir durumda benim tavsiye ettiğim şey sınav içeriğini incelemek. Hepimizin e, sınav stratejisi ya da sınava çalışırken uyguladığı yöntemler farklı. Aynı zamanda hepimizin güçlü olduğu yönler farklı. Bazılarımız yazma bölümünde daha güçlüyken bazılarımız dinleme bölümünde daha güçlü olabilir. İşte böyle bir durumda doğru sınavı belirlemek bizi bir adım daha öne taşıyacaktır. Eğer dinleme becerileriniz güçlüyse dinlemesi çok olan ya da dinlemeden daha fazla puan kazanabileceğiniz bir bölüm tercih edebilir. Eğer okuma becerileriniz ya da böyle hepsinin bir arada değerlendirilmesini istiyorsanız böyle bir durumda farklı bir sınavı tercih etmek sizin için uygun olabilir. Böyle bir durumda hem kendinizi hem de sınav içeriklerini iyi bilmeniz büyük önem taşıyor diyebilirim. Sınava karar verdik. Artık hangi sınava gireceğimizi biliyoruz ama böyle bir durumda ne yaptık zaten? Sınav içeriğini inceledik. Sınav bir strateji meselesi aslında. Bu nedenle sınav içeriğini iyi bilmek bizi yine bir adım öne taşıyacak etkenler arasında diyebilirim. Her ne kadar o seviyeye ait tüm gramer kurallarını ya da kelimeleri iyi biliyor olsak da eğer sınav içeriğini çok iyi bilmezsek böyle bir durumda sınavda bununla ilk kez karşı karşıya kaldığımızda şaşırabilir ve bizden tam olarak ne beklendiğini bilmediğimiz için zaman kaybedebilir ve gereksiz hatalar yapabiliriz. Bu nedenle sınav içeriğini bilmek oldukça önemli. Girmek istediğimiz seviyeyi de biliyoruz, girmek istediğimiz sınavı da biliyoruz. Ancak buna hazırlanırken en büyük şeyler arasında tüm gramatik kurallarını o seviyeye ait bilmek de büyük önem taşıyor. Tabii ki gramatik kuralları tek başına maalesef yeterli değil. Aynı zamanda kelime bilginizin ve fiil bilginizin de iyi bir seviyede, yani o seviyeye uygun bir şekilde olması gerekiyor. Bunlar çünkü birbirlerini tamamlayan faktörler. Kelime bilsek ama gramatik bilmesek kendimizi çok net bir şekilde ifade edemeyiz. Bu nedenle size tavsiyem sınava girmeden önce bir konu tekrar testi yapmanız ve bu konu tekrar testindeki sonuçlara göre varsa eksiğiniz sınavdan önce kapatmanız ve tabii ki bol bol kelime ve fiil öğrenmeniz. İnternette Goethe ve Telc'in kendi ücretsiz bir şekilde sunduğu model testleri bulunuyor her bir seviye için. Bu model testlere bakarak sınav içeriğinden yararlanabilirsiniz. Ancak sınava hazırlanırken tek bir model test çözmek çok fazla yardımcı olmayabilir. Böyle bir durumda da ek bir kaynaktan yararlanabilirsiniz. Ek kaynak ararken bazen zorlanıyoruz. Hangi ek kaynağın bize uygun olduğunu bilmeyebiliyoruz. Böyle bir durumda size bir kaynak tavsiyesinde bulunmak isterim. Daha önceki bir videomda Yanılmıyorsam soru cevap videomda B bir için bir kitaptan bahsetmiştim. Daha sonrasında aynı kitabın ben A bir ve A iki için olanını da aldım ve oldukça memnun kaldım. Bunların hepsini ben kendim aldım. Kesinlikle reklam değil ve gerçekten çok faydalandım. İçerilerinde hem böyle sınava hazırlanırken nereye dikkat etmeniz gerektiğinden bahsediyor, hem de o seviyeye ait kelime ve, e, konu tekrar çalışmaları bulunuyor. Aynı zamanda da, e, örnek sınava ek olarak üç tane daha sınavlar bulunuyor. Bu Prüfungstraining A bir için bu, e, üzerinde özellikle Telc olarak belirtmiyor. Bu nedenle tahmin ediyorum ki Goethe için de uygun olabilir ama lütfen, e, almadan önce bakın. Ben Telc için kullanıyorum şu anda. Bir de bunun, e, şu ikincisi var. Ancak ikincisinde özel olarak Telc için uygun olduğu belirtilmiş. Yani bunu eğer Goethe sınavına çalışmak için alırsanız bu büyük bir yanlış olabilir. Aynı zamanda daha önceden de bahsettiğim gibi bir de bunun B bir versiyonu bulunuyor. Yalnız yine burada Telc olarak belirttiği için bu yine Telc B bir sınavına uygun aslında. E, bu kitaplar gerçekten, e, çok faydalı bulduğum kitaplar. Ancak tabii ki farklı kaynaklardan da yararlanabilirsiniz. Eğer sizin bu süreçte yararlandığınız kaynaklar varsa bunları da yorum olarak bırakabilirseniz çok sevinirim. Ben böyle kaynak incelemeyi ve tavsiye etmeyi de çok seviyorum. Bu nedenle birbirimize faydalı olabileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi bu tarz kaynaklardan yararlanmak hem sınav, e, stratejisini güzel bir şekilde böyle pekiştirmemize, anlamamıza ve bu konuyla ilgili alıştırmalar yapmamıza yardımcı olacak, hem de bizi sınava hazırlayacaktır. Ancak yine fark ettiyseniz bu kitaplar içerisindeki model testler de oldukça sınırlı. Ben bunların genellikle sınava girmeden iki hafta önce çözülmesi taraftarıyım. Öncesindeki ilk model test tabii ki çözülebilir ve eksiklerimizi kapatmak için sonrasındaki alıştırmalar yapılabilir. Ancak hepsini bir anda tüketirsek böyle bir durumda ellerimiz boş kalabilir ve sınava hazırlanırken o, e, geriye kalan süreçte biraz sıkılabilir ve, e, bunları unutabiliriz. Böyle bir durumda da tavsiye etmek istediğim bir şey var. Yine bu durumda yapay zeka devreye giriyor. Sınav içeriklerine benzer içerikleri yapay zekaya üretmesi için talepte bulunabilirsiniz. Böylece size, e, benzer formatta farklı farklı şeyler üretecek ve hatta cevaplarını da verecektir. Ya da dilerseniz, e, kontrol etmesi için yine yapay zekadan yararlanabilirsiniz. Yazma bölümlerinde ya da her konuda yüzde yüz güvenmek doğru olmayabilir. Ancak içerik üretme konusunda size yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Mesela size A iki seviyesindeki Telc A iki sınavı için bir yazma bölümü, yazma bölümünün ikincisi için bir içerik üretmesini rica edebilirsiniz. Böyle bir durumda, e, yazma becerilerinizi geliştirebilirsiniz. E, ben bunu oldukça faydalı buluyorum. Tabii ki sadece yazma değil, aynı zamanda okuma ya da hmm, konuşma bölümü için de tabii ki içerikler üretmesi mümkün. Bu görevi ona vermek de size düşüyor diyebilirim. Ben bu konuda kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. E, siz bunları kullanıyor musunuz? Bunu da merak ediyorum. Daha öncesinde yapay zekayı tavsiye ettiğimde sizlerden çok güzel geri dönüşler almıştım nasıl kullandığınızla ilgili. Onlar da gerçekten ilgimi çekmişti. Bu şekilde faydalı bir şekilde kullanılması da oldukça güzel. Yazma bölümü demişken mesela yazma bölümünde kullanabileceğimiz bazı çok temel kalıplar var. Bunlar tabii ki selamlama çeşitleri ve vedalaşma çeşitleri, bunlara uygun olabilecek. Aynı zamanda teşekkürler, işte özür dilerim gelemeyeceğim, maalesef iptal etmek zorundayım gibi kalıpları öğrenmek de bize sınavda zaman kazandıracak şeyler arasında.
Böyle bir durumda böyle kalıpları öğrenmek ve kendi cümlelerinizi kurmak size zaman kazandıracaktır. Aynı zamanda yapay zeka ile yaptığınız pratikler sonucunda hem eliniz alışmış olacak hem de böyle resmi formatta hangi selamlaşmaları kullanıyoruz, e, ya da hangi vedalaşmaları kullanıyoruz, resmi olmayan ne gibi şeyler yapıyoruz. E, bunları da görmek oldukça önemli. Bir de yazma bölümündeki noktalama işaretlerine dikkat etmek de yine size puan kazandıracak ya da kaybetmenize engel olacak önemli noktalar arasında diyebilirim. Eğer mektup yazma ile ilgili ipuçlarına ihtiyacınız varsa bununla ilgili çektiğim videoya da, e, şuradan sanırım, e, tıklayarak ulaşabilirsiniz. Genellikle en çok çekindiğimiz bölüm de aslında konuşma bölümü oluyor. Konuşma bölümlerinin Telc üzerinden konuşacak olursak A bir, A iki ve B bir bölümünün hepsinde bir kendini tanıtma bölümü var. A bir ve A ikide kendimizi kendi kendimize tanıtırken genellikle B bir sınavında karşılıklı bir, e, soru cevap şeklinde ilerliyor. Böyle bir durumda bu bölüm zaten hali hazırda belirli olduğu için buna da bol bol pratik yaparak çalışabilirsiniz. Ancak A bir ve A iki sınavlarında özellikle kendinizi verilen noktalara göre tanıttıktan sonra size ek sorular sorulabiliyor. Bu tarz ek sorulara da çalışmak yine yardımcı olacaktır. Sesli pratik yapmak burada en önemli faktörlerden biri. Çünkü dilimizin bir hafızası var. Bunu her zaman söylüyorum. Aklımızdan geçirdiğimizde her şey mükemmel olabilir. Ancak dile dökmeye çalıştığımızda çıkmayabilir. Ancak sınavda bunu pratik ve akıcı bir şekilde söylemeye ihtiyacımız var. Bu nedenle bu bölümde sesli bir şekilde pratik yapmak büyük önem taşıyor. Size tavsiyem bu bölümü çalışırken ses kaydı almanız. Böylece hem kaç dakikada ya da ne kadar sürede yaptığınızı görebilir hem de zamanla gelişiminizi çok rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Dilerseniz, e, konuşma bölümünün geri kalan bölümlerinde, e, yapay zeka ile yine çalışabilirsiniz. Bu da sesli bölümde yine çalışarak, e, telaffuz becerilerinizi ve konuşma becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Ben bu anlamda gerçekten yapay zekayı oldukça faydalı buluyorum. Sınav yaklaştı. Yapay zeka ile bol bol pratik yaptık. E, varsa dil bilgisi eksiklerimizi kapattık. Kelime bilgimizi geliştirdik. Şimdi geldi bence sıraya, e, sınav simülasyonu yapmaya. Böyle bir durumda az önce tavsiye ettiğim kitaplardaki model testleri çözebilirsiniz. Böylece sınav yapısında olduğu için ve arka arkaya bir formatta sıralandığı için, e, bir sı-, sınav simülasyonu gibi düşünerek rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz ve sınava hazır olup olmadığınızı görebilirsiniz. Ancak size tavsiyem bu son model testleri çözerken lütfen dakika tutun ve sınav dakikalarıyla aynı olmasına özen gösterin. Böylece, e, yetiştirip yetiştiremediğinizi de kontrol edebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi sınav bir strateji. Böyle bir durumda her zaman okuduğumuzu anlamamız yeterli değil. Bunu hızlı, pratik ve doğru bir şekilde yapmamız önemli. Bu nedenle burada da pratik, e, devreye giriyor. E, eğer süre tutarak yaparsak, e, kendimizi daha net görebiliriz. Yavaş mıyız, çok mu hızlıyız ya da çok hızlı gidince acaba hata mı yapıyoruz? Böyle şeyleri de gözlemleme şansımız oluyor.
Ancak en başta bahsetmem gereken bir şey vardı, onu unuttum. O da sınav tarihini belirlemek, ancak bunu resmileştirerek resmi bir şekilde sınava kaydolmak olmalıydı. Eğer sınav tarihini almazsak böyle bir durumda çok erteleyebiliriz ve bu sonu gelmeyen bir sürece dönüşebilir. Ama tabii ki sınav tarihini iki hafta sonraya almak da gerçekçi olmayabilir. Bu bizi çok sıkıştırabilir, üstümüze baskı yapabilir ve belki de sınavdan olumsuz sonuç almamıza sebep olabilir. Bence böyle bir durumda birazcık daha böyle hani e, güvenli bir zaman aralığı koyarak mantıklı iş takvimimize ya da kendi takvimimize uygun bir şekilde bir zamanı almak uygun olabilir. Çünkü stratejik bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Varsa eksiklerimizi kapatmamız gerekiyor. Ve bunu çok fazla stresli bir şekilde yapmak bizi demotive edebilir ve Almanca'ya olan motivasyonumuzu düşüne, düşürebilir. Bu da hiç istemediğimiz şeyler arasında diyebilirim, en azından benim. İşte böyle bu videoda sizlere Almanca sertifika sınavlarına hazırlanırken sizin işinizi birazcık daha kolaylaştırabilecek ipuçlarından bahsetmek istedim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Siz sertifika sınavına hazırlanıyor musunuz? Hazırlanıyorsanız hangi seviye ve hangi sınava hazırlanıyorsunuz? Bununla ilgili cevaplarınızı da merakla bekliyorum. Eğer sınav yolculuğunda size eşlik etmemi isterseniz bir ön görüşme ayarlayabilirsiniz. Bunun için de açıklama bölümündeki linke tıklamanız yeterli. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.